Ela ne düşünüyorsun burayla ilgili? Hemen kırmızı arabanı buldum bakıyorum Ela. Ela, kırmızı arabayı görünce burada takıla kaldın. He? Hadi gel, diğer bir sürü oyuncak var, oraya da seni götürelim. Hadi gel. Şurada bir tane heykel görüyorum, ona da bir bakalım gel. Şuradan gidelim gel.
Nerede ben göremiyorum.
Şöyle değişik değişik şeyler varmış. Bak basketbol atma yeri var. Şurada savaşma alanı, motor savaşı, motor yarışı. Bak şurada Ela'cığım, şurada da bir basketbol atma yeri var. Bak basket atma yeri var. Şurada da büyük bir heykel penguen var. Acaba başka ne var? Gel bakalım Ela. Ela da bir yandan şekerini yesin. Gel bakalım.
Penguen.
Evet.
Arkadaşlar tabii ki de biz hamur oynuyoruz.
Arkadaşlar Ela bugün çok coşkulu.
Hamur oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz şimdi ne yapıyoruz hemen gösterelim.
Evet, bu bu tabii ki de eski oyuncağımızdı. Bunda bunda akşam yeni aldık.
Sakin.
Akşam yeni aldık dün gece.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir değişik bir şey aldık. Bunu bilenleriniz var mı acaba aranızda? Bakın şöyle şurada göstereyim daha net belli olsun.
Boncuk tabii ki.
Şöyle boncuk şeklinde ama yapışkanlı ve istediğiniz her şekli yapabiliyorsunuz. Kardan adam falan yapmıştık biraz önce. Böyle yapışkan, elinize çok da yapışmıyor. Orta yapışıyor. Şöyle. Boncuktan slime falan değil. Değişik birbirine yapışmış bir sürü boncuk var. Bir tane de oyun hamuru aldık.
Annem çilek yaptı tabii ki de.
Ben şöyle çilek yaparak başladım. Fikir olsun diye de ne yaptım biliyor musunuz? Şuradaki boncuklardan aldım, bu çileğin dış tarafına çekirdek olarak yaptım. Şimdi başka bir şeyler daha yapmayı düşünüyoruz bakalım ama ince ayar çalıştık arkadaşlar.
Anne yine benim işi.
Şöyle koymak zor oluyordu değil mi kızım?
Arkadaşlar yine dikkat edin, yine de yapıyor. Yine yine de yapmam lazım.
Evet, annenizden yardım alın arkadaşlar böyle şeyler.
Evet.
Şöyle iğneyle birazcık ittirdik filan. Yani birazcık zor oldu ama olsun.
Koy.
Çok güzel şeyler, şekiller çıkıyor.
Nesini koy.
Başka ne yapabiliriz diye düşünüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne yapabiliriz? Yıldız yapabiliriz. Yıldız, yıldız.
Yıldız yapabiliriz aynen. Hmm, aslında e, kurabiye kalıplarımız vardı bizim.
Evet.
Kurabiye kalıplarımızı getirebilir misin Ela'cığım?
Nerede?
Çekmecedeydi, mutfakta çekmecede. Onları da getirelim, birkaç tane daha böyle değişik şeyler yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar Ela gelene kadar size şunu göstermek istedim.
Boyamadım. Sadece bunları boyabildim. Anne boyamadım.
Ela'cığım
Sadece bunları boyabildim.
o da çok büyükmüş aslında kızım.
Sadece bunları boyabildim arkadaşlar.
Mickey Mouse kalıpla kalp kalıp bulmuş Ela'cığım. Tamam, o da olur. Ben de arkadaşlara şunun sesini göstermek istiyordum.
Arkadaşlar size bir şey yapacağım. Arkadaşlar size yapacağım.
Arkadaşlar Ela size kalp gönderiyor. <laughs> Öpücük ve kalp gönderiyor. Şunun sesini duyabiliyor musunuz?
Evet.
Şunu bir yap bakayım.
Ben yapayım, çok sıkı tatlı.
Çıt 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 yapıyor. Çok değişik, güzel, tatlış bir ses çıkıyor.
Çok sesli.
Bu arada oyun hamurlarımız da daha önceki aldıklarımız bayağı kötüydü.
Şimdi bunu yap. Hı hı.
Bu aldığımız marka galiba kaliteli bir şeymiş.
Evet, yumuşacık ya.
Bunu aldık, yumuşacık, istediğiniz gibi kolay şekil al- alıyor.
Yumuşacık, yumuşacık.
Biz birazcık şekiller yapalım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz, olur mu?
Evet, bay bay.